Hiçbir kimse, hiçbir günahkar bir başkasının günahını yüklenmez. Yani yarın kıyamette demek ki şöyle bir şey yok. Senin günahını ben üzerime alıyorum. Hayır, öyle bir şey yok. Herkes bir bir hesabı verecek orada. Ey kızım Fatıma der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Babanın peygamber olduğuna güvenme. Ameli salih işlemeye bak. İşte Efendimiz en yakınlarını uyarır böyle. Bugün bazen bakıyorsunuz kimi insanlar çıkıyorlar. İşte falan zatın efendim talebesi olursanız, müridi olursanız, şöyle olursanız, böyle olursanız işte topluca cennete gideceksiniz. Yok öyle bir şey. Evet, o insanla birlikte, o insanın önderliğinde yaptığınız güzel amellerden ecir kazanırsınız. Elbette yarın kıyamet günü Cenab-ı Hak bazı kullarına şefaat hakkı, şefaat izni verdiği zaman o da lütf, lütfedilir. Fakat bunun kime olacağı, kime izin verileceği, kim o şefaat hakkına efendim liyakat kesbedeceği bilmiyoruz. Öyleyse dünyadayken böyle bir güvenle, böyle bir inançla hareket etmek doğru bir şey değil. Rabbimizin ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uyarıları da bu konuda hassas davranmamız gerektiğine işaret ediyor. Başkasının günahını yüklenmek, hele hele dünyadayken bazen insan e, boşta bulunuyor, gafil insan diyelim. Günahın boynuma diyor, bunu yap bir şey olmaz diyorsun. Yahu sen neyle karşılaşacağını biliyor musun? Yani o günahın yarın kıyamet gününde e, o sözün gereği sana bir şey yüklenecek olsa e, ne duruma düşeceğini hiç düşünüyor musun? Yani gerçekten ne kadar boş bir söz. Zaman zaman Mekke müşrikleri e, öyle diyorlardı Müslümanlara. Siz bizim izimizden gelin. Tamam, bu sebeple eğer herhangi bir zarara uğrayacaksanız zararınız bize diyorlardı. Biz sizin günahınızı da üstleniriz. Gafil insan, inançsız insan ancak söyleyebilir böyle bir sözü. Anne baba evlatlarına söyleyemez. Evlatlar anne babalarına söyleyemez. Kimse kimseye böyle bir şey söyleyemez. Günaha karşı cüretli olmak, yani böyle bir sanki kendisi onun üstesinden gelebilecekmiş gibi bir tavır içine düşmek, gafletin ta kendisi, ahmaklığın da kendisi de, dense yeridir. Allah muhafaza buyursun. Böylesi efendim sınırsız sözlerden, had bilmez ifadelerden ona sığınırız.